Arkadaşlar, hepimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Biliyoruz, ben burada hani lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. 5953 sayılı basın çalışanlarının haklarını düzenleyen bir yasa. 10 Ocak 1961 tarihli 212 yasa ile getirilen değişikliklerle basın sektöründe çalışanların özlük hakları değiştirildi. Bu tabi bundan öncesine kadar basın bayramı olarak nitelendiriliyordu. Ancak son yıllardaki 212'li yasadaki değişiklikler nedeniyle Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu, bağlı bulunduğumuz konfederasyon tarafından basın dayanışma günü şeklinde bunu kutluyoruz. 212 sayılı yasanın düzeltilmesini ve yeni düzenlemeler yapılmasını istiyoruz. Ayrıca tüm basın çalışanları adına konfederasyonumuzun da dediği gibi ve Sağlık Bakanlığı'na bununla ilgili müracaatı var. Basın sektöründe çalışanların özellikle bu koronavirüs sürecinde aşılamada öncelik istiyoruz. Sağlık çalışanlarına olduğu gibi basın çalışanlarına da koronavirüs aşısında bütün meslektaşlarımıza bu yönde bir öncelik istiyoruz. Bunun haricinde basın özgürlüğüyle ilgili herhangi bir şey çok fazla da söylemeye gerek yok. Bununla ilgili metinleri arkadaşlarımız sizlere ulaştıracak. Son dönemdeki yeni düzenlemelerin ve yeni yasaların basın sektörüyle ilgili acilen çıkartılması gerektiğini belirtmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum ben. Ayağınıza sağlık diyorum. Geldiğiniz için, katıldığınız için. Buradan derneğimizi taşıdık. Tüm arkadaşlarımıza da söyleyelim. Pandemi süreci nedeniyle bir araya gelemedik. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bunu duyuralım istedik. Eski Ticaret Sanayi Odası'nın olduğu binaya, Atatürk Kent Enstitüsü'ne dernek merkezimizi taşıdık. Buradan da oraya geçeceğiz. Müsait olan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Orada da bugün işte İyi Parti, AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve Deva Partisi ziyaret gerçekleştirecek. Bütün meslektaşlarımızı derneğimize de bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.